Ee, Ocak bir itibariyle iki bin yirmi üç yılı süt fiyatlarının, e, oluşmuş olan süt fiyatlarının müstahsil fiyatı on bir lira artı devlet desteği elli kuruş artı soğutma bedelleri olarak yapmış olduğumuz girişimler sonucunda, toplantılar sonucunda belirlenmiştir. Ee, Ocak birden itibaren süt fiyatları müstahsilleri bu şekilde, e, devam edecektir, bu şekilde kesilecektir. Tabii ki bu referans fiyatı, bu bundan aşağı olmamak şartıyla, e, oluşan bir fiyattır. Tabii ki çiftlik veya diğer, e, özel, e, işletmelerin farklı fiyatları oluşacaktır ama bizim tabanda örgütlü üreticimizin, Ahmet Agamızın, Mehmet Ayşe teyzemizin, e, sağmış ineğinden üretmiş olduğu sütün fiyatı net on bir lira, e, olarak, e, teşkil edilmiştir. Bu da bütün üreticilerimize, Türkiye genelindeki üreticilerimize hayırlı ol-, olmasını temenni ediyorum. E, üretmek, üretmek, üretmek diyorduk. İşte yine, e, sonuçta, e, yapmış olduğumuz girişimler sonucunda dokuz kırk olan müstahsili on bir lira olarak belirlendi. Bunun da sanayicilerle, bakanlık, e, bakanlığımızla ve, e, diğer, e, market zincirlerin oluşturduğu bir toplantı sonucundan da, e, böyle bir piyasa oluştuğunu kanaatine varıldı ve bunları da bu şekilde deklare etmeyi uygun bulduk. Onun için huzurunuzdayız. Hayırlı olsun üreticilerimize.